Merhaba arkadaşlar. Veri madenciliği dersimiz için elimizde bulunan iki adet veri setini, yani CSV formatındaki dosyalarımızı birlikte analiz edeceğiz sizlerle. Bu analizi Weka ve Orange programlarının üzerinden işte ilerleyerek sağlayacağız. Kümeleme, birliktelik, işte Aproi analizlerini kullanarak gerçekleştireceğiz. İlk olarak datamızı Weka uygulamasında açalım. Ben daha önce bir işlem yapmıştım. Hemen sizin için şöyle giriş yapalım. Open File diyorum. Datamızı burada açmak için daha önce nasıl açılacağını merak ediyorsanız bir önceki videolarımdan da izleyerek görebilirsiniz. CSV formatındaydı datalarımız. İlk datamızı açıyoruz. İlk formatımızı. Burada daha önce de bahsettiğim videolarımda olduğu gibi yani Weka tam anlamıyla veri madenciliği programı diyebiliriz. İşte elimizdeki datayı da Weka'ya yükleyerek bunun analizlerini bu şekilde sağlayabiliriz. Mevcut datamızda göründüğü üzere 3 adet sütunumuz var. Bunlar üye numarası, tarih ve alınan ürün bilgileridir. Üye numaraları 1000 ile 5000 arasında yer almakta. İşte 2014-2015 yıllarına ait bir datamız bu aslında. İçerisinde hatırladığım kadarıyla 167 farklı ürünün adet sayısının yer aldığı bir liste, yani bir data seti mevcuttur. Bu data setimizde işte birliktelik, yani Aproi uygulamasını kullanacağız. Buraya geliyoruz. Aproi uygulaması zaten direkt karşımıza çıkıyor. Ancak bunu direkt çalıştıramıyoruz. Çünkü burada şöyle bir etken var. Aproi birliktelik kuralını da bu arada şu şekilde bir parantez içerisinde belirteyim sizlere. Bunu makarna alırken salça almak gibi de düşünebilirsiniz. İşte pantolon alırken kemer almak gibi birbirini tamamlayan tamlaç, tümleç ürünler nasıl ki bu şekilde ilerliyorsa analizleri, yani satış kısmındaki analizleri nasıl bu şekilde tümleçle birleşiyorsa biz de verilerimizin analizlerini birliktelikle bu şekilde birleştireceğiz. Burada alınan ürünler ve tarihlerin, zamanların işte bizim için birlikteliğinin analizini gerçekleştireceğiz. Ama bunun için şöyle bir şey var. Bu numerik bir veri seti. Biz bunu işte nominal bir veri setine çevirmemiz gerekiyor. Çünkü numerik olunca Aproi yapamıyoruz. Sayısal verilerle Aproi işlemlerini gerçekleştiremiyoruz. Bu yüzden choose kısmından filter, answer authorize kısmından buradan nominal to numeric to nominal seçebildik mi? Tekrar bakalım bir. Seçimimizi yaptık. Bu şekilde apply dediğimiz zaman bize numerik verilerimiz olduğu için yapamıyoruz. Nominal şeklinde çevirmiş olduk. Şimdi geliyoruz buradan apply yapabiliyoruz. Artık açılıyor. Start diyoruz. Bize bunu çalıştırıyor. Bunun Şu anda bu datayı çalıştırmaya devam etsin. Bunun analizi biraz uzun sürecek. Bu arka planda çalışırken biz de diğer analizlerimize devam edelim. Bunun için yine Explorer diyorum. Bizim işlemimiz bu burada denemesine devam edecek. Çalışmaya devam edecek. Muhtemelen uzun sürecek. Biz de bu sırada diğer işlemlerimizi yapmaya, yani diğer analizlerimizi yapmaya devam edelim arkadaşlar. Burada şimdi şöyle bir durum var. İkinci veri setimizi de kullanacağız. İkinci veri setimizi de birazcık sizlere açıklamak istiyorum. Onda neler olduğunu görebilmenizi istiyorum. Bunun için önce veri setimi açayım sizlere. Yine CSV formatındaydı. Şimdi veri setimizde şöyle bir şey var. Burada işte yıl, deneyim, çalışanın tipi, ondan sonra yani ne tip çalışan, ne iş yapıyor, işte kaç lira maaş alıyor, maaşının cinsi, euro mu, TL mi gibi, işte hangi şirkette çalışıyor, pozisyonu nedir gibi değerlerinin olduğu bir data seti diyebiliriz. Bu data setini işte biz hangi iş alanında, hangi bölgede çalışan insanlar var, hangi maaşlar, işte maaşlar oranı nedir gibi işte analizleri yapmak için kullanabiliriz arkadaşlar. Burada yine datamızı biz her ihtimale karşı hani birliktelik, pardon, sınıflama işlemi yapacağımız için sınıflama kısmına geçiyoruz direkt. Öncelikle yapay sinir ağlarını kullanalım istiyoruz arkadaşlar sizlerle. Burada işte sınıflama işleminin Weka'da nasıl yapılacağını 3 partta anlatacağız. Buradan function kısmından multilayer perceptron seçiyor. Perceptron, yani umarım doğru telaffuz ediyorumdur. Bunu seçiyoruz. Bu çok katmanlı anlamına geliyor. Burada cross validation 10 değerini gösteriyor. Burada veriyi eşit parçalara işte bölerek veriyi öğrenme ve çözme aşaması diyebiliriz. Yani veriyi eşit parçalara bölerek işlem yaptığı yerdir. Örneğin 1000 tane verimiz var. Bunu 10-10 parçalara bölerek işlem yapıyor şeklinde söyleyebilirim. Percentage split'te yani %66 oranını belirttiği yerde burada diyor ki %66'sını öğren, %33'ünü geri, yani geri kalanını da işleme sok şeklinde. Yani önce bir öğrenip sonra işlem yapma şeklinde ilerliyor. İşte multilayer seçeneğinde şöyle ki burada bir ayarlama yapmamız gerekiyor veriyi alabilmemiz için. Burada GUI, yani GUI değerini true yapıyoruz. Bunun nedeni bize grafik sunabilmesini sağlayabilmek. Yani bize nasıl bir grafik sunacağını da birazdan göstereceğim. Burada hit layer'da A olarak veriyoruz. Bunun da işte nöron sayısı olarak gösteriyor. Yani grafikteki nöron sayısı olarak göstermesini sağlamak için. Çıkan grafikte de Şöyle çıkan grafikte de böyle bir detay veriyor bize. Demiştim ya birden fazla veri var, bizi bunun nöron sırasına götürüyor diye. Bize bu şekilde bir detay veriyor. Bunu küçültebiliyorum galiba. Bakayım. Yok. Şu şekilde. Burada öğrenme payını alabilmek için başlatıyorum. Bu çalışma sırasında işte öğrenmeye başlıyor. Hani demiştik ya diğer Perception Sleep tarafında %66'sını öğreniyor. %33'ünü de uygulamaya geçiriyor diye. Şu an başlattık. Öğrenme payını başlattı. Şu an devam ediyor çalışmamız. Bu arada diğer çalışmamız bitmiş. Herhangi şu anda hayır. Aynen. Diğer çalışmamız bitmiş. Şu anda bir sonuç vermedi bize. Muhtemelen hata verdi. Aynen. Tekrar başlatacağım. Bu da aynı şekilde devam etsin. Burada kural hatası verdiği için tekrar bakmamız gerekiyor. Burada hata aldığımız için birkaç denemeyle birkaç düzenlemeyi yapmamız gerekiyor. Confidence üzerinden devam ediyoruz burada. Çünkü verinin <coughs> metrik tipinin net, yani verinin netlik tipinin burada confidence olarak en yakın olmasını istiyoruz. Minimum metrik değerini 0.7'ye indiriyoruz. Normalde 1'e en yakın değerdi. Ben 7 üzerinden deneyeceğim bir de bunu. Kurallarına da şöyle aşağı inelim. 10 tane işte burada da şöyle oluyor. Kaç kural çıkartmasını söylüyor. Ben 10 kural çıkarsın söylüyorum. Minimum metriği %70'ten yukarısını güvenilirlik olarak alsın istedik. Çünkü %90 üzerinde kurallara hata verebildi. Ben de %70 üzerinden denemesini istiyorum. Bir de bu şekilde deneyerek bakalım yapabilecek miyiz diye ilerliyorum. OK diyorum. Start diyorum. Tekrar başlıyor. Bu süre zarfında diğer tarafa bakıyoruz. Burası da hala çalışmaya devam ediyor bu arada. İkisi de çalışsın. Bakalım, bekliyoruz. Şimdi birkaç deneme yaptım. Deneme sırasında vakit kaybetmemek adına söyledim. Ben buradan sonuç alamadım çünkü upgrade sonucunda benim veri setimdeki düzenlemeye göre numerik ve nominal değerleri tamamen almamış kendi içerisine. Dolayısıyla tutarsızlık olduğu için de denemiş olduğum bütün olaylar minimum metrik değerlerinde kabul etmiyor, sonuç vermiyor. Ama bir diğer veri setlerinde yine aynı sonucu alacağımız anlamına gelmiyor. Başarılı olabilir. Orange'da da aynısını deneyeceğiz birazdan.
Şimdi gelelim diğer tarafa. Diğer çalışmayı kapattım. Diğer çalışmadan tekrar başlayacağım. O yüzden bu APO'yu sonucunu almadığım için kapatıyorum. Tekrar açalım. Pardon. Buradan tekrar dosyamızı getirelim. CVC formatındaydı. Şimdi yapay sinir ağlarını gösterecektim size. Bununla birlikte SVM sınıflandırmasını, bir de KNN yani K en yakın komşu sınıflandırmalarını göstereceğim sizlere. Buradan yine datasetimizi seçiyoruz. Pardon, şunu. Burada zaten değerleri vesaire, yılları, veri ölçüleri 3755 adet veri satırı vesaire gözüküyor. Sınıflamaya geliyoruz. Bu değerleri açıklamıştık zaten. Choose diyoruz. Lazy'den KNN'i seçiyoruz. Start diyoruz. Bakalım sonuç alabilecek miyiz? Burada şöyle bir şey var. KNN dediğimiz olay şu. İki boyutlu farklı iki tip verinin arasında alınan veriye bakarak aldığı işte ortalamaya göre de yakın olanı seçen bir sınıflama tipi. Bunu şöyle açıklayabiliriz. İşte X tarafından iki tane veri alıyor, Y tarafından bir tane veri alıyor. Ortalamasını alıyor. Ortalamaya bakarak da diyor ki işte X verisine daha yakındır şeklinde yorumlama yapıyor. Burada bize <clears throat> KNN'de en yüksek, burada diyor ki %87 oranında başarı sağlamış. Dolayısıyla işte bize %87 eşiğinde bir sonuç çıkartmış oluyor. Bizim burada KNN'in değerini ne kadar yükseltirsek alacağımız başarı oranının da düşük olacağını görebileceğimiz bir fırsatımız var. O da şu şekilde oluyor. Buradaki KNN değerini ne kadar yüksek tutarsanız o kadar aldığımız başarı oranı düşecektir. Mesela 5 yapıyorum. Tekrar start diyorum. Bakalım ne kadar düşecek. Bu sırada %86'ya düştü. %87'den düştü. Bu arada şöyle bir şey var. A'nın buradaki değerlerine baktığımız zaman söyleyebileceğimiz şey şu. A'dan aldığı işte A'dan 35 tanesini B olarak, 176 tanesini C olarak algılamış. B'den mesela 44 tanesini A, 64 tanesini C olarak algılamış şeklinde burada verilerin yorumlamasını yapabiliriz. Buraya geldiğinde 86 olmuştu ölçümüz. Tekrar buraya geliyorum. Burayı 5 değil de birazcık mesela 10 katı falan olsun. Nasıl değişecekmiş? Değer ölçüsünü görelim. %84'e düştü. Yani dediğimiz gibi KNN ne kadar artarsa dolayısıyla başarı oranı da o kadar, yani doğruluk oranı da o kadar düşecektir diyebiliriz. Bir diğer sınıflama olayımız da buradan SVM, Support Vector Machine, yani okunuşu bu şekilde. İkinci sınıflamamızda Support Vector Machine olarak kullanacağız. Burada SVO'yu seçiyoruz. Recipe, Function, SMO. Şimdi buradan başla diyoruz. Evet, işlem sonucumuz birazcık uzun sürüyor buralarda. Başarı oranı %76 olarak burada bir bize numerik verilere bakarak bir sonuç çıkardı. Ama istediğimiz işte total veriyi vesaire burada tam olarak karşımıza çıkartmamış oldu. Değerine bakalım. Nerede değerine? Şimdi normalde bizim başarılı bir veri setimizi düzenlemediğimiz. Şimdi şöyle bir şey yaptık. Öğrenme oranını %66'ya çevirdiğimizde bize bunun sonucunu verebilmiş oldu. Burada Support Vector Machine'ın işte %84.41,66 şeklinde işte başarılı olduğunu gördük. Totalde 1277 tane verinin kullanılabildiğini gördük. Burada diyor ki işte bizim matrix kısmında diyor ki A'nın 11'ini B'den, işte 103'ünü C'den aldığını, işte B'nin de aynı şekilde 17'sini A'dan, 32'sini C'den aldığını şeklinde yorumladığını gördük. Bizim matrix'e bakarak da işte doğru bildiklerini, doğruluk oranlarını bu şekilde tespit ettiğini görebiliyoruz. Bu sınıflama kümemizde bu şekilde yer alıyor. Tekrar gelelim buraya. Hatta tekrar açıyoruz. KNN'i yaptık. Support Vector Machine'ı yaptık. Şimdi bizim biraz önce yapmaya çalıştığımız bir yapay sinir ağları sınıflandırmamız vardı. Bunu da yine Function'dan Multiplier Partition'dan açacaktık. Burada bir değer oynaması yapmamız gerekiyordu. GUI'yi false'dan true'ya çevirmiştik. Bunun nedeni de bize şey versin, hani bize grafik sunabilsin şeklindeydi. OK diyorum. Start diyorum. Grafiğimizi verdi. Başlatıyorum bunu. Bakalım. Şimdi bize burada hata oranını vesaire gösteriyor. Değerlerimizi gösteriyor yine. Bakalım bu sınıflamadan sonuç alabilecek miyiz?
Bu arada bizim datamıza baktığımız zaman, buradaki işte değerlerimize baktığımız zaman numerik ve nominal değerler arasındaki sayısal verilere göre bazen sonuçlarımız olumsuz olabiliyor. Uygulama üzerinden yapmış olduğumuz ayarlarda bu sonuçları düzenlemeye çalışıyoruz. Veri setimizi normalde işte o sayısal verilerden örneğin kümeleme gibi yani ya da birliktelik analizini sayısal verilerden yapamadığımız gibi bunu nominal değerlere nominale çevirmemiz gerektiği gibi işlemlerimizi gerçekleştiriyoruz. Bu veri setimizi ne kadar bildiğimiz ve tanıdığımızla alakalı bir durum. Dolayısıyla bunları da kontrol etmemizde fayda var daima. Şu anda işlemimiz devam ediyor. Evet, şöyle bir durum var. Ben hala bunun sonucunu alamadım. Çünkü bilgisayarım ve uygulamam çok eski sürüm ve dolayısıyla bilgisayarım da ısınma yapıyor. Performansımı da çok fazla yükseltti. CPU tüketiminin çok fazla neden olduğu için bunu durdurmak zorundayım. Dolayısıyla bunun sonucunu belirtemiyorum sizlere. Ama alacağımız sonuç diğer sınıflamalardan çok çok fahiş bir şekilde fark yaratmayacak. Yine yakın sonuçlar olacaktır. Bu şekilde belirtebilirim. Yöntemlerimiz bu şekilde ilerliyor. Dediğim gibi bilgisayar ve uygulamaların çok fazla CPU tüketimi nedeniyle dolayısıyla eski tip olduğu için şu anda bunun üzerinde çok fazla duramıyorum ve duraklatmak zorundayım. Dolayısıyla bunun sonucunu da alamamış olduk. Evet. <laughs> Şu an tutukluk yaptı.